Su içmeyen çocuk gerçekten susuz kalır mı? Aslında çocukların su ihtiyacı kilosuna, beslenme şekline, yaşına göre değişiklik gösterir. Genellikle bir yaşına kadar olan çocuklarda anne sütü ve formüle mama e, gerekli su ihtiyacını karşılar. Ancak bir yaşından sonra bu ihtiyacı karşılamak için su tüketimi önemlidir. Ama bir yaş sonrasında vücudun sağlıklı çalışabilmesi için su çok önemli. Yetersiz su, kabızlık, idrar yolu enfeksiyonu, halsizlik, hatta bazen iştahsızlığa sebep olabiliyor. Ancak şunu unutmayın, çocuklar bizim gibi susadığını fark etmeyebilir. Yani istemiyor değil, susadığını hissetmiyor. Burada asıl iş bize düşüyor. Su içmeyi zorunluluk değil, alışkanlık haline getirmemiz lazım. Bunun için ne yapabilirim? Renkli bardaklar veya pipetlerle su verilebilir. Ee, çocuğu su içtiği zaman aferin sen çok güzel su içtin, vücudun e, bayıldı, buna bayıldı gibi e, yönlendirebilir veya çocuğun yanında su içerek onu buna teşvik edebilirsiniz. Eğer idrarı koyu, ağız kuruluğu veya halsizliği varsa bu susuzluk belirtisi olabilir. Mutlaka bir çocuk doktoruna başvurmalısınız.